Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm evimizi yapıyorduk. Zıplasam hele ya. Dur, kırıp da şuraya şuraya koyayım. Heh, buradan rahatça çıkarım. Şimdi bakın şu kısma e, eşyalarımı bir taşıyayım bu evin içine. Şöyle alalım bunları. Alalım şunu da. Tamam. Bunu da alalım. Tamam mı? Bundan sonra bunu da alalım. Bak orada sandığımız kalmış. Güzel. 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 Şimdi içeri girelim. Eşyalarımızı güzelce yerleştirelim. bir iki üç. Crafting nerede? Şu an siz gördünüz ama bana kör diyorsunuz galiba. De öyle anlar gibiyim biraz. Kızım nerede la bu? Uçtu mu bu crafting? Uçtu galiba. Ha buradaymış ya. Harbiden körüm ben. Dur dur. Buraya sandık koyalım. Buraya crafting. Bunu koyalım. Tamam. Şimdi evimize devam edebiliriz de. Öncelikle ben şu evi bir kat daha yükseltmek istiyorum. Ve birazcık kum kassak. Aslında artık madene inme vakti biraz geldi. Ben, bence. Birazcık madene insek güzel olur gibi. Çünkü malzemelerimiz bitmek üzere. Hiç malzememiz kalmadı neredeyse. Alsana olmuş. Neredeyse hiç malzememiz kalmadı. Malzemelerimiz bitmek üzere. Yani bayağı malzeme ihtiyacımız var. Bu arada şu taraflara doğru gitmeye e, başlayacağım ileriki zamanlarda. Bu taraflara doğru gideceğim yani. Şuradan hemen birazcık odun indirelim. Çünkü evimi birazcık bir kat daha yükselteceğim. Şunları bir alalım. Bu arada şimdiden iki dakika ettik. Çok konuştuk. Şimdi buradan çıkalım. Orayı. Bu arada buradan ilerlerde keşfedeceğim. Daha var keşfetmeme. Böyle yapalım. Bunu da böyle koyalım. Buradan böyle. Çok iyi. Kırak şunu da. Tamam. Şöyle devam edelim. Tabi odunlar yetmeyecek. Ben şunları dönüştüreyim, takır takır döşeyeyim. Şimdi başlıyoruz. Dur lan şurada kaldı. Heh.
Tavanımızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar bu arada. Tavanımız yapılacak. Şimdi bir zombi falan çıkamaz buraya. Bir yemek yiyek. Zombi falan çıkamaz şu anlık buraya. Envanterimi boşaltayım ben ya. Bu ne? Dur, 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 dur. Şuralara bir iki üç tane cam yapalım. Şöyle. Üçlük cam dur. Bu, bu kadar cam yeterli bence. Alalım. Yanlış koyarsak da sıkıntı olmaz. Şöyle. İşte bu. Ondan sonra şuraya cam koyalım. Böyle. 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 Şöyle döşeyelim camları. Güzel. Şuraya da yapalım. Hazır her yere yapmışken. Buraya da yapalım. Hazır her yere yaptık. Böyle. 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 Çok iyiyiz. Vallahi çok iyi. Şu cam, kalan camları koyalım. Şu kumları koyalım. Elma kalsın yeriz. Şimdi bir çıkalım bakalım. Ee, bakalım neler bekliyor bize. Buradan çıkamazlar değil mi? Yok, gene alalım biz bunu. Belki lazım olur madende. Şimdi iniyoruz. Orada örümcek sesi geliyor. Buradan mı? Ne kadar şey koyduysam artık. Dur bir meşale yapıp da geleydik ya. Meşale yapıp da geleydik. Ya bak Mojang, korkmuyoruz artık. Alay geçmeye başlayacağız artık. Ne yapıyorsun? Yiyecek mi? Yiyecek mi? Yiyecek mi? Al ye. Şimdi şunu bir öldür. Ya bu örümcek sesi gel nereden geliyor ya? Vallahi bak başım ağrıdı. Tıs tıs tıs. Ben bir gelek. Şimdi kendimize bir odun kesmemiz lazım, evet. Da akşam oluyor ya. Kapıyı kırma oğlum. Kapıyı daha yeni yaptır. Al şu iki kapıyı. Oh mis. Ben şu ağacı hızlıca keseyim. Akşam olmadan. Kes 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 kes. Tamam şimdi saklan içeri. Evimizin ilk günü. Evimizin ilk günün açılışı böyle oldu. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Odun kömürümüzü yapalım. Tamam mı? Ondan sonra madene inelim. Çünkü içerisi karanlık olacak bayağı bir.
Tamam, yeterli. Girdi. Kime girdi? Bana girdi. Şöyle. Acaba kime girdi? Bana girdi tabii. Elime meşaleyi aldım. Şimdi gidiyoruz. Bir şey de olmuş mu ya? Tamam. Şimdi gidiyoruz. Şuradan yine kaç dakika? Altı. Evet. Şuradan birazcık taş kazıp geri çıkacağız zaten. Şuraya bir aydınlatak ya. Şurayı. Koy burayı. Oh mis. Birazcık kazak şuradan. Şuraya bir çevreleyelim en iyisi. Şuradan döndürelim. Buradan döndürelim. Böyle kocaman bir kare açalım buraya. Öncelikle şöyle kazalım. Bu arada demir bulmam yok mu bir de? Şöyle gidelim. Demir buldum. Arkadaşlar. Şansıma seveyim. Şansıma seveyim. Demir buldum. Bol çok hem de. Çok iyi. Gidip bunları pişiririm ben. Kömür de var. Hocam ben nereye geldim? Çok güzel bura. Oo, ben buradan biraz kömür alayım o zaman. Çünkü kömür her türlü lazım olur. Altı boş olmasın, tamam. Kömür her türlü lazım olur oğlum bize. Kömüre bak. Kömür her türlü lazım olur. Tamam, yeter bu kadar. Kömür bolluğuna düştük. Koş şuraya meşaleye gidelim. Hadi hızlı gidelim. Oyun kastı. sekiz dakikamız olmuş. Keseceğim videoyu birazdan. Şöyle neyle çıkak? Tahtayla çıkak. Şöyle çık çık çık. Güzel. Arkadaşlar demir bulduk. Ben demir bulmam, bulmamızı düşünmüyordum. Şimdi bunu koyalım, bunu koyalım. Güzel. Bir dahaki bölüm artık şu demirden bir baltamızı falan yaparız. Bir dahaki bölüm. Evet arkadaşlar, bu olsun. Bay bay.